Merhaba arkadaşlar. Streamr'ın testi için güncelleme yayınlandı. Şimdi hızlı bir şekilde onu göstereceğim. Şimdi normal S S H'ı açtık ya da PuTTY ile bağlandınız. Root'a geçtik. Ondan sonra ilk olarak şu kodu yazıyoruz. Şu dört bin node olayı olduğu için hızlı hızlı yapmak istedim. Ondan sonra şu kodu yazıp bakın şu container I D'nin altındaki I D'yi baştan sona alıyoruz. Kopyaladık, yapıştırdık. Buraya enterladık. Şimdi bu onu durduracak. Durdurdu. Şimdi tekrar şu kodla içeri girdik. Yeni güncellemeyi indiriyoruz. Bu diğer kod. Kodların olduğu blog sayfasının linkini vereceğim. Açıklamadan girebilirsiniz. Şimdi bu normalde Docker olduğu için bundan öncekinde çalıştırdığımızda sıkıntı yoktu. Kapatabiliyorduk, çalıştırıyorduk. Ancak şu an bir sıkıntı var. Logları göremiyoruz. Yani denedim birkaç kodla ama olmadı. Olmadığı için de tmux üzerinde çalıştıracağım. Normalde Docker tmux üzerinde çalıştırmaz ama yani çünkü Docker kapandığında, yani böyle ekranı kapattığınızda çalıştırmaya yarar. Onun için içine kurulur ama burada logları göremediğimiz için ve sürekli devam ettiği için ekran akışı, o yüzden tmux üzerinde çalıştıracağım. Bu yükleme bittikten sonra tmux yazdık şu şekilde. Enter'ladık. Son kodu da bu şekilde yapıştırdıktan sonra Enter'a basıyoruz. Şimdi çalıştırıyor, gördünüz. Bakın şurada yirmi sekiz nokta iki yazması lazım. Şu yirmi sekiz nokta ikiyi görmeniz gerekiyor. Bakın şu anda çalıştırıyor, gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yok. yirmi sekiz nokta ikiyi çalıştırdı. Ee, bununla ilgili bir şey gelmedi. Ben de bir iki defa denedim. Ancak e, normal tmux olmadan bu kodla çalıştırdığımızda e, sürekli ekran devam ediyor. Yani durdurmaya çalıştığımızda ve kapattığımızda da e, node kendini durdurdu. Ben de bir iki defa daha fazla uğraşmadım zaman kaybetmemek için. Bu şekilde ayarladım. E, bu şekilde yapıyoruz güncellemeyi. Şimdi bu tmux ekranının arkada, arkada çalışması için şöyle bir şey de vardır. C T R L'ye basılı tutup D'ye basıyorsunuz. Ondan sonra ikisinden de elinizi kaldırıp D'ye bastığınızda sizi böyle ekranın arkasına atıyor. Bir daha girmek için tmux L S yazıyorsunuz. Tmux'unuzun adını görüyorsunuz. Baştaki sıfır benimkinin adı şu anda. Ondan sonra şu kodu yazıyorsunuz. Tmux şu tire T boşluk sıfır yazdık. Bakın tekrar e, Tmux'un içindeyiz. Bu işlem bu kadar. C T R L B'ye bastık, sonra D'ye bastık, çıktık. İzlediğiniz için teşekkürler.